Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim kadarıyla tablodan çıkan atları aktarmaya çalışacağım sizlere. Hafta başlangıcı iyi haftalar dilerim hepinize. Umarım denk getiririz. Gene bütçelerinizi aşmayın arkadaşlar. Bu tip programlarda neyin ne olacağını kestirmek inanın çok zordur. Yazdığımız gibi gelirse eyvallah. Onun dışında ne yaparsanız yapın olmaz. Birinci koşu maiden boş koşusu 3-1 arasında erkek safkanlardan biri kazanır, 3 kazanır görüşünün tercihiyle 3 kazanır düşüncesindeyim. 5 dişi safkandan gene sürpriz gelebilir. İkinci koşu plase başlangıcı 3 Karun. Grubun kaliteli atı çıkıyor. Uygun kilosu ile o 1800 metrede 3 yaşlar için kazanma potansiyeli bende en yüksek safkan oldu. İki rakip gene Ferit'le. Diğer atlardan varsa tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. 3'ün kazanması gerekiyor. Görebildiğim bu. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Bizim yerler buralar, altılılar. Zor koşu, handikap 14, handikap 3, kısa mesafe başlangıcını yapıyorlar. Gruba baktığımda dişiler de var. Erkek atlara gitsem de sürpriz çıkartma ihtimali olan atlar da var. İlk ayak, yani AGF'ye de güvenemedim ilk ayağın. 11 nolu safkan 2 yarış kazanıyor. Handikap puanı vermiyor handikapörler. At iyi yerde kazansa bile handikapı yok. O da bir dezavantajdır bu 11 için. Tabi yazılır ama ön planda tuttuğum atlar farklı oldu. 7 Kırmatra handikap şartına uyan bir safkan 55,5 kilosu ile 9 yine 54 kilosu ile apranti indirimli. 7-9 yazılması gereken safkanlar. Yukarıda kaliteli kalan atlar 3, 2 ağır kilolu 2 nolu safkan dahil. O da AGF almış durumda. Olma ihtimalleri yüksek olan safkanlar. Buranın sürpriz atları var. Ganyanlı gelecekler AGF'lerde. Geri planda kalıyorlar. 8 oğlum Mahmut 54 kilo. Dişi safkan 5 kalk gidelim. 40 handikapıyla handikap düşürmüş. Koşarsa gelir arkadaşlar. Bu tip atlar da bu tip uygun gruplarda yarış kazanırlar. Genelde handikap 14, handikap 3, hani ağır kilolu atlar kazanıyor burayı. Bu şart kısa mesafesini. O yüzden de şu at direkt olur diyemedim. Bütçeniz oranında 1, 11, 4 ve diğer atlardan varsa tuttuğunuz ekleyerek geçmeye çalışalım. Bu zor ayağı ben hani favoriye de inanamadım. Hiçbir ata da inanamadım daha doğrusu. Favorim de yok zaten. Dördüncü koşu beşli ayağı ikinci alt tek altılı var.
Beşli ganyan başlangıcı handikap 13, handikap 3. Maiden'dan sonra çıkan atların kaydedildiği yarış grubu. Ya da buraya düşen atların Maiden'a düşmüş atlar olduğunu düşünebilirsiniz yani. Öyle bir zor, zor yarıştır burası. Valla direkt olarak gördüğüm Necmi tercihlemiş 12 Mazlum Zülfikar. Üst gruptan geliyor bu safkan. Eğer Covid aşısına olmuşsa bu at kazanır. İlgilisi Covid aşısı olmuşsa bu at kazanır. Ben de böyle çıkıyor arkadaşlar. Risk almak isteyen arkadaşlara direkt tek olarak öneririm. 12 Mazlum Zülfikar. Şarta uyan bir safkan durumunda. Kilo handikap düşen ama handikapta da bir şey kalmamış zaten. Yani kalmasa da handikap düşen bir safkan. Şartlara baktığımda uydu. Yani Necmi boşa da bilmez, bu tip atlarla yarış kazanmayı da severler. Ferit de bakın çok ters bir ata biniyor. 4 yaşında bir safkanda Kaçar Veysi de geçen yarış önerdim bu atı. Yine yoktu, enseye bastı. Sürpriz artık bunlar. 1, 5, 6 Kaysbert, bunlardan sürpriz gelebilir. 7, 8, 14, 9, 4 yukarı doğru böyle gideyim. Bunlardan tuttuğunuz atları eklemenizi isteyebilirim. Yani hepsini yazın dedik, kesinlikle gene söylemem. Hatta hani bunların da dışına çok kolay çıkarlar. Ancak kim tek olur diye sorarsanız direkt 12, yani direkt gözümü kapatıp atabileceğim bir safkan. Ya gene enseye basacak sonucu olacaktır. Ya da o istediğimiz koşuyu yapar, yarışını kazanır. Beşinci koşu kısa vade 6. Burada da Ferit tercihli 8 West Crow var. Bu hatta bu kısa vade 6 sürpriz biten yarış şartında 4 yukarılarının ben de kilosuyla, jockey ile artık 8 yaşında bir yarış, bu yarışı kazanması gerektiği düşüncesi oluştu. Kazanabilir. Yani mutlak kuponlarınızda olsun. Tek riski yukarıdaki atın 12'nin bir benzeri. Hani gözümüzü attık, kapattık. Tek olur ne olur. Ben de öyle çıkan safkanlar oldular. İkisi 12, 8. Ferit'le şarta da uymuş bir safkan. Çünkü şart kısa vade 6, yukarıda 2, 1 gibi safkanlar, 3 gibi safkanlar kazançlarından dolayı kilo alıp geri dönüyorlar kısa vade 6'ya. Bu şartlarda 55 kilolu atlar büyük şansla koşar durumda oluyorlar. Bakın 10, 9 sürprizde önereceğim safkanlar oldular. Tek kullanmıyorsanız bu 4 yaşındaki safkanlardan tercih edebilirsiniz. 19. Yarışın AGF'leri yukarıda 3, 1, 2. Tabii ki yazılırlar. Yılmazhan 9 yaşında yazılır, bir şey diyemem. Buradaki atların hiçbirine itiraz etmem. Hani sonuncu atı %3'lük 7 Kavaradossi bile gelse bir şey demem. Burası öyle, öyle bir yerdir. Ama direkt gittiğim at 8 West Grove. Ferit de direkt bu ata gitmiş. Şartlar elverişli olduğu için gitti tabi. Bilmiyorum. Umarım tahmin ettiğim gibi güzel bir koşu çıkartır. Ve biz de mahcup olmayız. 8, 19 ve diğer atların yazımını size bırakıyorum. 6. koşu handikap 16 dişi, handikap 3, 5 yukarı. Yaşlı Roşat var bir tane, 3 nolu safkan var, o da kilodan dolayı geri planda kaldı bende. Ancak yarış handikap 3 yarışı 62 kilolu atlar da geldiğini gördüğüm için burada işaretini yapayım. Yaştan dolayı bu tutuyor. Ama burada da 12 uçan Naz arkadaşlar. Hani böyle burada da kimi tek atalım diye sorarsanız ben yarışın şanslı safkanın 12 olarak tespit edebildim. Kazanır da. Yani bu da bunların hepsi zaten önerdiğim atların hepsi öyle hani sağlamlığı olmaz. Riskli ya da kesin gelecek diye bir kaidesi olmayan safkanlar ama şartların genel durumlarına baktığında en şanslı koşan, şarta uyan safkanlar dediğim atları size tek önermekteyim. O yüzden umarım denk getiririz diye söylüyorum. Bunun dışında 9, 5, 6, 6'nın Mehmet Doğan Serpintay'daydı. Mehmet Emin Doğan burada 12'ye biniyor. Yani 6'yı geçecek. Kendi atlarını geçecek örneğin 12 ile. Bilmiyorum geçer mi? Ama şart bu 12'den yana. O yüzden 9, 5, 6, diğer atlar 14, 3, 8, 1, 2 ve varsa diğer tuttuğunuz atlar. Bunlar hep tercihen size bırakacağım yazmayı. Benim önceliğim 12 oldu bu yarışta. Koşmazsa 9, o koşmazsa 6, 5. Çok sürpriz 14, 1 Mart var. Çok çok sürpriz. Bu işte kilo handikap düşen atlar grubunda. 7. koşu Maiden 2 safkandan birinin kazanmasını beklerim. <coughs> 1 ve 2 nolu safkanlar arasında bir yarış gördüm arkadaşlar. Erkek safkanlar 1 ve 2, 1 2 2 1. 6 şu ikinciliklerden sonra AGF çıktığı ilk yarışta kayba koşmuş. Ali Şeşen, tebrik ederim kendisini hepimizi yanılttığı için. Aynen böyle devam edin. Bütün bu şekilde koşturulan atların sahiplerine. Aynen devam edin siz. 6. Onlardan biri 61 kilo kazancından dolayı. Herkesten çok kazanmış. Bu 2, 1 ve 2 eksik koşarsa 6 dahil diğer atların yazımını size bırakıyorum. Yani benim gördüğüm bu iki safkandan birinin kazanması.
8. koşu şartlı 5 dişi yarışta. Direkt teki var. 5 nolu Aslı Nuray son yarışını yarış görerek burada kazandı. %46'lık AGF, 62 handikap. Gruptan farklıyım diyor at. Tam yarış biterken geldi geçti. İyi de atları geçiyor. Kazanması tek olması gerekir. İşte burada da bir kayıp yarışı gelir mi? İkinci ligden hani inşallah ikinci olmaz. Yani ikinci olmaları demek dediğim olayların yaşanması demek. O koşmazsa tabela dışı bırakırsınız atınızı. O koşmazsa da ne işi var burada derim ama şartlı 5'e diğerleri gelmiş aslında. Bu atın yeri burası. At doğru yerde kayıtlı ve kazanması gerekiyor. O yüzden tek olur diyorum. Eksik koşarsa artık diğer olaylarda 15 Sibo 58 kilo grubun en ağır kilolu jokeyli atı. Start sorunu var. Bildiğim bu. 8, 10, 10 Kaysbert koşu kazandı. Çok tehlikeli duruma geldik. Kaysbert koşuyu kazandıysa sonraki yarışlara takip etmek gerekiyor. 8 AGF almış. 12'yi bir türlü düzeltemediler. Grubun en kaliteli atı kaldı. Bilemiyorum 11 günde ne değişecek 12 için. Çok çok sürprizde 2 safkan 4-16. Bunlar handikap düşen safkanlar 7 gibi 7 de öyle. Çok sürpriz yaparlar bu tip atlar. Hani son ayakta tek kullanmıyoruz da ganyanlı at peşindeyiz diyen arkadaşlara 4'ü, 16'yı, 12'yi kısmen eklemelerini öneririm. Bu tip atlardan büyük ganyanlı sürprizler çıkar. 15, 8, 10. Bunlar da 5'in eksik koşması halinde diğerlerine geçebilirler ki 15 öncelikli rakibi olur 5 nolu safkanın. Şanlıurfa bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.